Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü videomuz dördüncü sınıf İngilizce dördüncü ünite konu anlatımı. Bu videoda bana değerli öğrencim Efecan da eşlik edecek. Efecan hoş geldin. Hoş bulduk Ümit Can Hocan. Nerede arkadaşlar? Free Time adlı bu ünitemizde Efecan, Do you like and but konuları üzerinde detaylı şekilde animasyonlarla duracağız. Önceki videomuzda dördüncü ünite kelimelerini detaylı şekilde animasyonlarla öğrenmiştik. Bu videomuza sağ üst köşedeki karttan erişebilirsiniz. Like, dislike konusuyla başlayalım Efecan. Like, biliyor musun Efecan ne demek? E, sevmek değil mi? Evet Efecan, nereden öğrendin bunu peki? E, sosyal medyadan, YouTube'da senin videolarını beğenirken like'a basıyoruz. Evet, e, sosyal medyada, Facebook'ta, Instagram, YouTube benzeri buralarda like, dislike kavramların çok karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Bir videoyu beğenirken, ona like, dislike atarken kullanıyoruz değil mi? Oradan biliyoruz. Like sevmek, beğenmek, hoşlanmak anlamına geliyor. Dislike ve don't like kavramları sevmemek, beğenmemek demek. Like'ın zıttı oluyor yani. Like sevmek, beğenmek, dislike ve don't like sevmemek, beğenmemek demek arkadaşlar. Şimdi bunlarla cümleler nasıl yapıyoruz? Ben bir şeyi seviyorum, sevmiyorum derken ben ne demekti İngilizce'de? I demekti. Ben, ardından like ya da dislike bu kavramları getiriyorsun. I like playing tennis. Sonra neyi seviyorsan onu yazıyorsun, söylüyorsun. I like playing tennis. Ben tenis oynamayı severim. Playing tennis Efecan, tenis oynamak demek. Tenis oynama, tenis oynamak. Ben tenis oynamayı severim ya da seviyorum diye Türkçe ifade edebiliriz. Dislike ve don't like kavramları eş anlamlıdır. İkisi de sevmemek, beğenmemek demek. I dislike ya da Efecan, I don't like playing tennis. Ben tenis oynamayı sevmem. Ben tenis oynamaktan hoşlanmam diye çevirebilirim. Burada Efecan dislike yerine don't like da diyebilirim. I don't like playing tennis. İkisi de aynı anlamı veriyor. I don't like riding bike. Ben bisiklet sürmeyi sevmem. I don't like yerine Efecan ne diyebilirim? E, dislike diyebiliriz Ümit Can Hocan. Evet, dislike diyebilirim. I dislike riding bike diyebilirim. Bisiklete binmeyi sevmem, sevmiyorum. I like playing the guitar. Ben gitar çalmayı seviyorum, severim. I don't like playing tennis. Ben tenis oynamaktan hoşlanmam. Ben tenis oynamayı sevmem, sevmiyorum biçiminde çevirebilirim.
I like playing football. Ben futbol oynamayı seviyorum, severim. Evet, Messi'den de çok seviyorum. Messi dünyanın en iyi futbolcusu Ümit Can Hocan. Evet, sen de Messi'cisin galiba Efecan. Ee, Ronaldo da çok iyi ama Efecan. Ben de Messi'yi severim ama Ronaldo da çok çok iyi. Efecan, şimdi de bir şeyi seviyor musun şeklinde nasıl sorarız buna bakacağız. Do you like, sever misin, seviyor musun demek. Neyi seviyor musun diye sormak istiyorsak da buraya getiriyoruz. Mesela do you like tennis? Tenisi seviyor musun? Do you like football? Futbol sever misin, seviyor musun gibi. Bunlara olumlu yanıt verirken Efecan yes I do diyoruz. Kısaca, kısa yanıt bu. Yes I do. Evet ben severim anlamı veriyor. No I don't olumsuz kısa yanıt oluyor. Hayır ben sevmem oluyor. Do you like tennis? Sen tenis sever misin? Yes I do. Evet severim. No I don't. Hayır sevmem şeklinde oluyor Efecan. Bak, örneklere bakacağız şimdi. Do you like swimming? Sen yüzmeyi sever misin? Do you like playing football? Futbol oynamayı sever misin? Seviyor musun? Do you like skipping rope? İp atlamayı seviyor musun? Sever misin? Bisiklet sürmeyi sever misin? Ya da bisiklete binmeyi diyebilirsin. Do you like riding bike? Do you like skipping rope? Bunlara olumlu olumsuz yanıt verirken dedik yes I do, no I don't. Bunlar olumlu ve olumsuz kısa cevap oluyor Efecan. Peki uzun cevap nasıl veririz Ümit Can Hocan? Uzun cevap vermek istersen Efecan şöyle. Yes I like tennis diyorsun mesela. Ne, ne, burada ne soruyorsan. Mesela do you like football dedin ya da do you like tennis dedin. Burada uzun cevap verirken yes I like football. Yes I like tennis biçiminde uzun yanıt verebilirsin. Olumsuz uzun cevap verirken no I don't like football. Hayır ben futbolu sevmem. No I don't like tennis. Hayır ben tenisi sevmem şeklinde olumlu ve olumsuz uzun yanıtlar verebiliriz. Örneklerimize bakalım. Do you like doing puzzle? Yapboz yapmayı sen sever misin? Seviyor musun? Doing puzzle yapboz yapmak demek. Yapboz yapmayı seviyor musun? Sever misin? No, I don't. Olumsuz kısa yanıt. Hayır, ben sevmem. Evet ben severim deseydi Efecan ne diyecekti? Yes I do diyecekti Ümit Can Hocan. Evet o zaman yes I do olurdu. Aferin Efecan. Do you like swinging? Salıncakta sallanmayı seviyor musun? Sever misin? Do you like swinging? Yes I do. Evet severim. Olumsuz kısa yanıtı da Efecan'dan alalım. No I don't. Evet hayır ben sevmem. No I don't oluyordu. Yes I like swinging uzun olumlu yanıt oluyor Efecan. Yes I do kısa, bu uzun. Yes I like swinging. Evet ben salıncakta sallanmayı severim.
Do you like running? Sen koşmayı sever misin? Do you like running? Yes, I do. Evet, ben severim. Olumlu kısa yanıt. Do you like sliding? Sen kaydırakta kaymayı sever misin diye soruyor. Ya öküz nasıl kayacak kaydırakta ya? E, Efecan, e, öküz kaymayacak tabii de zaten sevmiyormuş. Bak ne diyor bak. No, I don't diyor. Hayır ben sevmem diyor burada, tamam mı? Boğa, öküz ne dersen. Kaydırakta kayma. Kaydırağa çıksa zaten kırar parçalar Efecan ya. Değil mi? Bu gitsin tarlada ot yesin. Uzun olumsuz yanıt. No, I don't like sliding. Hayır ben kaydırakta kaymayı sevmem. Do you like playing football? Futbol oynamayı sever misin? Seviyor musun? No, I don't. Hayır, sevmem. Do you like skipping rope? İp atlamayı sever misin diye soruyor çocuk Batman'e. Bu nasıl Batman ya? Kocaman göbeği var. Nasıl uçacaktı? Efecan evet, bu kocaman göbekli olmuş. Ve karantina Batman'i galiba. Bu karantinada kalınca böyle kilo almış. Tabi uçması zor. İp atlayıp zayıflamaya çalışıyor bak. Evet, ip atlamayı sever misin diye soruyor. O da diyor ki yes I do. Evet severim. Olumsuz kısa yanıt dese no I don't olurdu Efecan. Do you like singing? Sen şarkı söylemeyi sever misin? No, I don't. Hayır sevmem. Do you like dancing? Dans etmeyi sever misin diye soruyor bu dedemize. Yes I do diyor bu dedemiz. Evet ben severim. Do you like skipping rope? Sen ip atlamayı sever misin diye soruyor keçiye çocuk. O da diyor no I don't. Hayır ben sevmem diyor Efecan. Messi'ye soruyor. Sen futbol oynamayı sever misin? Do you like playing football? Messi çok sever tabii ki. Messi tabii futbol oynamayı çok sever. Yes I do. Evet severim. What do you like doing soru kalıbına bakıyoruz Efecan. What do you like doing? Sen ne yapmayı seversin demek. Sen ne seversin, ne yapmayı seversin. What ne demek. What do you like doing in your free times? Sen boş zamanlarında ne yapmayı seversin? Free times boş zamanlar demek Efecan. Your senin. Yani senin boş zamanlarında, sen boş zamanlarında ne yapmayı seversin? Ya da what do you like doing on Sundays? Belli bir günde ne yapmayı seversin diye de sorulabiliyor Efecan. Pazar günlerinde, pazar günleri sen ne yapmayı seversin? What do you like doing on Sundays? Bunlara yanıt verirken Efecan nasıl vereceğiz? Şu şekilde. I like playing tennis on Sundays. Pazar günleri, mesela on Sundays diye uzatabilirsin cümleyi. Ben bu şekilde uzatmadım. Tenis oynamayı seviyorum. Sen ne yapmayı seviyorsun? Tenis oynamayı seviyorum. I like doing puzzle in my free times. Boş zamanlarımda yapboz yapmayı seviyorum, severim. Pazar günleri uçurtma uçurmayı severim. I like flying kites on Sundays. Bak, zaman ifadeleri cümlenin sonuna geliyor. Bak boş zamanlarımda, zamanlarımda demek için bak my dememiz gerekiyor. My benim, your senin.
What do you like doing? Sen ne yapmayı seversin? Bak burada doing yapmak demek Efecan. Doing. Mesela doing exercise, egzersiz yapmak. Doing puzzle, yapboz yapmak. Doing shopping, alışveriş yapmak gibi söylenebilir. I like painting. Ben boyama yapmayı severim. What do you like doing in your free time? Boş zamanında sen ne yapmayı seversin, seviyorsun? I like playing computer games. Ben bilgisayar oyunları oynamayı seviyorum. Efecan, what do you like doing in your free times? Sen boş zamanlarında ne yapmayı seversin? What do you like doing? Eh, I like watching football matches. Eh, evet, futbol maçları izlemeyi seviyor Efecan arkadaşlar. I like watching football matches dedi Efecan. Like ifadesini özetleyelim Efecan. Seviyorum derken I like diyorsun. Sevmem derken I don't like ya da I dislike kullanıyoruz. Seviyor musun derken do you like soru kalıbını kullanıyoruz. Ne sevdiğimizi söylerken ya da ne sevmediğimizi like ya da dislike ifadelerinden sonra da o ifa etkinliği getiriyoruz. Futbol mu, tenis mi, ip atlama mı gibi I like tennis, I like football, I dislike tennis, I dislike football gibi uzatıyoruz. Şimdi but and konusuna geldik Efecan. But ne demek Efecan? E, tavuk dutunu, tavuk dutu. Efecan tavuk butu değil. E, aklına hemen yemek geldi. Buradaki but diye okunuyor Efecan. Tamam mı? Yazılışı böyle ama but diye okuyoruz bunu. Bu tavuk butuyla falan alakası yok. But ama, fakat demek Efecan. Ama, fakat. And ise ve demek. Şimdi bunu cümlelerde kullanırken Efecan şöyle bak. Cümle üzerinde öğreteceğim. Eğer söylenen iki aktiviteden ya da hobiden her ikisini seviyorsak o aktivitelerin arasına and getiriyoruz Efecan. Bak şöyle, I like playing tennis and basketball. Ben tenis ve basketbol oynamayı severim. Yani her ikisini sevdiğini anlıyoruz biz Efecan buradan. Ama but olduğunda birisini seviyor, diğerini sevmiyor. Ya da birini önce mesela birinciyi sevmiyor, ikinciyi seviyor gibi de olabilir. I like playing tennis, but I don't like swing, swimming. Ben tenis oynamayı severim ama yüzmeyi sevmem. Tersi de olabilirdi Efecan. I don't like swimming, but I like playing tennis biçiminde de söyleyebilirdi. Zıtlık oluşturuyor yani cümlede Efecan. Karşıtlık, zıtlık oluşturuyor. Tenis oynamayı seviyorum ama yüzmeyi sevmiyorum. Bak burada her ikisini seviyor. Burada birini seviyor, diğerini sevmiyor. Cümlelerde zıtlık var. But'la zıtlık oluşturuyoruz. Bak, I like playing football but I don't like chess. Bu cümleyi de sen çevir Efecan. Bakalım anlamış mısın?
Ben futbol oynamayı seviyorum ama satrancı sevmiyorum. Aferin Efecan, harikasın. Futbol oynamayı seviyorum ama satrancı sevmiyorum. Evet, bunu seviyor, bunu sevmiyor. Birisini sevip birisini sevmediğinde araya but getiriyoruz. Cümleleri böylece bağlıyoruz birbirine. And ile I like playing football and chess. Evet Efecan. Futbol ve satrancı seviyorum. Evet, futbol ve satranç oynamayı seviyorum. Burada playing var Efecan, o yüzden oynamayı biçiminde çevirmemiz gerekiyor. Her ikisini sevdiği için araya and getiriyoruz. Efecan, şimdi de karşımızdaki kişi eğer bir cümle söyledi, biz anlamadık ya da tam net duyamadık. Bu durumda o kişiden o cümlesini tekrarlamasını istiyoruz. Buna karşılık söyleyebileceğimiz ifadeleri bakacağız. Bak, pardon. Pardon Türkçe'ye de girmiş Efecan, biliyorsun. Pardon, pardon, affedersin demek. Pardon me de aynı şekilde pardon, affedersiniz. Excuse me, excuse me, affedersiniz. Can you repeat? Tekrarlayabilir misiniz? Tekrarlar mısınız? Say that again please. Lütfen tekrar eder misiniz? Lütfen tekrarlar mısınız demek. Örnek üzerine daha iyi anlayalım. Bak diyor ki bu A B diyaloğunda bu Ali olsun, bu Burak olsun. Do you like tennis? Sen tenis sever misin? Burak bu kişi Ali'nin söylediği cümleyi tam net duyamamış ya da anlayamamış, tekrarlamasını istiyor. Say that again please. Lütfen tekrar eder misin? Tekrar söyler misin? Ya da bunu şöyle de diyebilir burada. Can you repeat please? Ya da excuse me, pardon me, pardon yazabiliriz buraya. O da tekrarlıyor cümle bak sorusunu. Do you like tennis? Sen tenis sever misin? O da yanıt veriyor, anlamış artık. Yes, I do. Evet, severim. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başarılar. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.